İnternetten sıfır yetmiş beş diye aldığımız kablolarda çok sorun yaşayabiliyoruz. Bu kabloyu ben görerek almıştım. Bakın şu şekilde iki çarpı yetmiş beş metrekare kordon kablo yazıyor. Üzerinde yazıyorsa sıfır yetmiş beştir. Bu da iki bin on sekizden kalma zaten. Bu gerçek sıfır yetmiş beş bir, e, milimetrelik bir kablo. Bu kabloların bu şekilde yapılmasının bir amacı var. Mesela şeffaf, yeşil, sarı, kırmızı, siyah olanların çeşit çeşit şekilleri var. Bunların amacı mesela bu hoparlör kablosu, bunun izolesi biraz daha sağlam. Bakın bunu bu şekilde çekiştirebilirsiniz. Bunun amacı arabalara döşerken girinti çıkılan, çıkıntılardan bunu çekebilmektir. Amacı budur yani. Hoparlör kablosu olarak geçmesinin amacı budur. Diğer renkli izoleler bundan biraz daha gevşek oluyor. Bunun izolesi gerçekten çok iyi. Kabloyu sıkı sıkıya tutuyor. Diğerlerinde içerisinde biraz boşluklar fark ettim. Şu an elimde yok onlardan. Yani onlar da hoparlör için kullanıyoruz. Fakat çekiştirmek için ve sağlamlık olarak bu şeffaf olanlar gerçekten çok kullanışlı. Şimdi sıfır yetmiş beş kablonun içinde kaç tel var? Ondan da bahsedeceğim. Alırken en azından bunlara dikkat edersiniz. Şöyle bir soyalım. Şu da bayağı kullanışlı. Çünkü saatlerce kablo bağlayıp çektiğiniz zaman parmaklarınız su toplayabiliyor. Bu şekilde şöyle et dediğimiz metalin iletken tarafı kendini hissettiriyor. Ee, internette sıfır yetmiş beş diye satılanlar, vallahi açıkçası satıcılar, e, bizi kandırıyor, gönderiyorlar. Sonuçta diyorlar ki iade etmez zaten, bunca yol gitti, iade etmezler. sıfır elli gönderiyorlar. Bakın sıfır yetmiş beş kablo bu şekilde şöyle güzel bir iletkeni olur. Fakat alüminyumdur bu. E, çünkü bakır pahalı. Eğer saf bakır bulursanız zaten sıfır elli alabilirsiniz. İletkenlik katsayısı daha yüksek oluyor. Şimdi bunda kaç tel var? Onu birlikte görelim. Gerçek bir sıfır yetmiş beş kabloda kaç tel var? Şunu ben bir düzleyeyim. Şu şekilde açabildiğim kadar açtım. Şimdi birlikte sayalım. Bakın şurada iki var. Şöyle iki. Şu şekilde dört. Şöyle biraz daha açalım. Şöyle beş.
Şu altı, şu yedi, şu sekiz, şu dokuz, şurada iki tane var. Şöyle on bir, şöyle on iki, şöyle on üç, on dört, on beş, on altı, şurada iki tanemiz var. on sekiz, şurada iki tanemiz var. yirmi, şurada da dört tanemiz var. Gördüğünüz gibi sıfır yetmiş beş e, kordon kabloda yirmi dört tel iletken oluyor. Eğer yirmi dört tel bulursanız mutlaka alın. E zaten internette satışı olan kabloların açıklamalarında da yirmi dört yazıyor. Fakat insan güvenemiyor. Mesela şu an almam gerekiyor. yüz metre e, yüz elli iki yüz liraya var. İşte kupon falan var bilirsiniz. Kuponlarla birlikte otuz kırk lira indirim oluyor. Yani piyasadan gerçekten ucuza geliyor. Alınabilir, stoklanabilir. Çünkü aletler her zaman ihtiyaçtır. Güzel saklarsanız uzun yıllar kullanabilirsiniz. Bakın bu iki bin on sekizden beri ben iyi muhafaza ettiğim için içinde küflenmeler olmadı. Bu şekilde saklarsanız küflenme olmaz. yirmi dört telimiz var fakat dediğim gibi bu üzerindeki bakır kaplama, yani bakır bile değildir bu. Yani ben inanmıyorum açıkçası. Kuponlarla birlikte ucuza geliyor. Yani yüz metre alabilirim fakat bu da şu şeffaf olan da çok güven veriyor. Bakın elinizle koparamazsınız. O kadar sağlam yani, ben bunu çok beğendim. E, şeffaf biraz daha pahalı açıkçası. iki yüz elli lira falan yüz metre fiyatı var. E bir de dediğim gibi insan tedirgin oluyor. Acaba sıfır yetmiş beş gelecek mi, gelmeyecek mi? E zaten sıfır elli gelirse kargo mesafeniz var, iade etme derdi var. Satıcılar bunu biliyor zaten. O yüzden müşteriyi aldatıyorlar. İşte o bu satıcı diyemem şimdi. Bir de eleştirdiğiniz zaman da ağlıyorlar maalesef. Fakat sıfır yetmiş beş ihtiyacım var. Yani bu da bir on metre falan anca gelir. E, bunda gördüğüm bir dezavantaj, bir yere lehimlediğinizde veya kablo, e, fişe vidayla tutturduğunuzda bir süre sonra şu dipten, e, zamanla kırılmaya başlıyor. Yani biraz kullanışsız, o da alüminyum olduğu için zaten. E, bakır da bu özelliği gösterir fakat bakır biraz daha dayanıklıdır ve sıfır beş milimetre bakırla daha yüksek akım iletebilirsiniz daha uzun mesafelerde. Çünkü bakırın iletkenliği daha yüksektir. Dediğim gibi internette bunu almaya çekiniyoruz.
Fakat öyle ya da böyle alacağız. Yani kazıklanmayı göze alıyoruz açıkçası. Artık şansımıza gönderirler mi göndermezler mi insafına kalmış ama hala araştırmaya devam ediyorum. Yani size tavsiyem, ekonomi bozulduğu için artık satıcıların da ellerinde mal kalıyor ve böylece müşteriyi aldatmaya yöneliyorlar. E, ellerinde mal kaldığı için piyasanın çok altında verebiliyor. O zaman da dediğim gibi şüphe ediyorsunuz. Acaba sıfır elli mi gelecek? sıfır yetmiş beş mi gelecek? Fakat benim tercihim bu. Açıkçası gerçekten çok beğendim bunu. Çok sağlam bir kablo. Çekiştirdiğiniz zaman hiçbir şey olmuyor buna. Ama diğer renkler, e, biraz şöyle marshmallow gibi yapısı var. Bu kablolar içine tam oturmamış oluyor. O yüzden soyduğunuz zaman kablo da soyuluyor. E, kablo telleri de kopuyor. E, zaten yirmi dört tel kablo var. Biri koptuğu zaman yirmi üç tel olur. E, bakır da değil zaten. Alüminyum olduğu için bu tehlike demek. Aman bunlara dikkat edin. Kabloyu uzun kullanır ve yüksek akıma ihtiyacınız olursa, e, yani kabloyu çektiğiniz yerde yangın çıkar. Bu işler şakaya gelmez. O yüzden diyelim ki iki üç amper, dört amper, beş amper ihtiyacınız varsa böyle kabloyu kullanmak yerine bunu iki kat yapın. Yani bu kablo bir buçuk milim, bir buçuk milim olsun. Aksi halde dediğim gibi Allah esirgesin yangın çıkar. Kötü sonuçlar, e, sonuçlara yol açabilir. Çekeceğiniz yerde ev içinde olsa bile mesela arabalarda kullanılan sigortalardan kullanmaya çalışın. on amperlik, e, daha düşüğü var mı bilmiyorum. on amperlik sigorta gibi bir sigortayı şuraya seri bağlayabilirsiniz. Onu kullanın. Onun soketi de var. Oturtarak devreye sigorta bağlamış olursunuz. En azından kablo yanıp kısa devre olduğunda sigorta atar. Yani buralar birbirine değdiğinde çok yüksek akım çekileceği için on amperde sigorta atar ve yangından kurtulmuş olursunuz. Aman bunlara dikkat edin çünkü böyle şeyler çok önemli. Akım, güç, voltaj çok önemlidir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi halde kötü sonuçlanabilir. Bu şekilde bir bilgi olarak kalmasını isterim açıkçası. Yeterince açıklayıcı bilgiler yok internette. sıfır yetmiş beş bu şekilde yazan kablo görürseniz eğer bir elektrikçiye gider oradan almak isterseniz büyük ihtimalle bu şekilde yazıyorsa sıfır yetmiş beştir. Fakat internette hala şüphelerimiz var. Anlatacaklarım bu kadar. Abone olarak destek olabilirsiniz. Tekrar görüşürüz.